Arkadaşlar, yine bebek tavşanlarımla ilgili bir video çekeceğim. Şu an odamdayım. Rafımın büyük bir tane bir yeri var. Orada ben kitap okuyorum. Buraya yastıkları koydum tavşanlarım sıcak olsun diye. Burada var.
Çek yastığı. Uyuyorlar mı?
Bak uyudu, bu da uyuyor.
Ay.
Uyumamışlar, kapatayım.
Ay. Aç da bakalım, göster bize.
Anne sıcaklığını elde etmiş miyim anne?
Aa, evet.
Kaymışlar buradan. Ay bu ne? Öyle soğukta kalmışlar. Ben bunu da koymuştum aslında. Ama neyse öyle rahat ediyorlar. Öyle kalsın.
Ay ne güzel gerneşti.
Bayağı büyüdüler yine.
Keşke çekseydim gerneşmesini.
Evet. Çok büyüdü.
Çekemedim.
Bayağı büyüdüler. Siyah çok büyüdü yani zeytin. Zeytin bayağı büyüdü. Bayağı dombişledi.
<laughs> Maşallah. Nasıl güzel gerneşmişti demin uyandığı için çekemedim.
Evet. Orası soğuk. Oraya gitme.
Nasıl güzel duruyor kafasını böyle bir yerlere. <laughs> Bir yerlere saklamayı çok seviyor kafasını.
Gel buraya. Orası buz gibi.
Kendilerini o zaman yuva sıcaklığında hissediyorlar.
Şuraya koyayım düşmesinler. Diğer neyse burada.
Meraklı meraklı bakıyor.
Arkadaşlar bakın burası kahverengi. Gözüküyor mu anne?
Hmm.
Kahverengi şeyi.
Ayağını temizliyor.
Aa anne burası da kahverengi. Bak.
Hmm.
Bunu hiç görmemiştim.
Onunki de öyle. Bak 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 ayağını yalıyor.
Kardeşlerin bir yanı da aynı olması lazım yani. <laughs> Anne şu an dördüncü videomuz galiba tavşanlarımla ilgili. Değil mi? Bebek tavşanlarım.
Evet.
Dördüncü mü? Yani bayağı çektik. Ayağıma gelme.
Zeytin. Ne yapıyorsun?
Yalıyorlar, deniyorlar süt var mı diye. Ay kıyamam.
Daha demin Zeytin parmağımı yalıp duruyordu. Bir de tişörtümü kemiriyordu.
Hı? Annesinin sütünü mü bulmaya çalışıyor bunlar?
Kremam. Balım. <laughs>
<laughs>
Şu ceketimi de düşündüm koymayı ama galiba bu yeter diye düşündüm.
Ne şeker.
Şu ceket var ya. O sıcacık. Ama bence bu kadar yeter.
Nasıl yalıyorlar? Oy kıyamam, acıkmışlar. Sizi birazdan annenize geri götürelim. Sütünüzü emin.
Acıkmışlar.
Aa, uyuyor, kıyamam.
Allah.
Sen uyumak mı istiyorsun? Sokulup sokulup oralara.
Orada sokulmuştuk, ilerlemiştik.
Kıyamam. Nasıl masumlar.
Bebeklerin ağzına olacaklar tabii.
Evet. Bebekler her zaman masum. Oy oy oy.
Anne telefonda ne kadar şeymiş bir baktım. Ne kadar ışıklı.
Hı
Şu an bayağı ışıklı gözüküyor kameradan.
hı.
Aslında burası
Acaba kardeşleri yaşasaydı nasıl olurdu?
şey. Evet.
İkisi, onlar da siyahtı. Tek beyaz kremaydı.
Hı hı.
Diğer kardeşleri de siyahtı. Ay ikisi de yalanıyorlar.
Evet.
Kuzucuklar. Oo, tatlışlar. Çok hoşlarına gitti senin yumuşak yorganın.
<laughs> Bu yorgan değil ki anne, örtü. Normal bir örtü işte, hiçbir şey olmaz. Buraya koyuyorum ben. Üşümeyeyim diye. Şu an kamerada şey gibi gözüküyor. Işıklar açıkmış gibi gözüküyor aslında. Işıklar açık ama benim ışığım birazcık karanlık bir ışık. Aslında burası
Aç aç aç.
karanlık. Açayım mı? Daha mı iyi oldu?
Hı.
Şu an burası karanlık. Ama annemin telefonu şu an kamera bayağı bir ışıklı.
Ay yalanıyor anne. Acıkmışlar. Sizi annenize götürelim mi? Hı?
Götürelim artık, hani bayağı yoruluyorlar, yaklaşık 15-20 dakika buradalardı yani.
Evet. Kıyamam. Tamam o zaman.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoma beklerim. O zaman görüşürüz.